Hep Hepinize selam bilinklerim. Kanalıma istiyorsanız beni desteklemek için like ve abone olursanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in konserinde Lies Fars'ta kızlar yine Lisa ama e, seyircilerden konuşuyor. Öndeki seyirci bir tanesi Lisa'ya pankartta gösteriyor. Pankartta böyle yazılıyor. Büyük annem senin bir hayranınıydı ve seni cennetten koruyor. Ve Lisa bunu okuyunca duygusaldı. Yani ağlamak istedi. O görüntülere bakalım.
Future stars.
Neyse, Lisa'nın böyle hareketleri çok güzel ve merhametli. Bu sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bay bay.